Merhabalar. Bu sene ilk kez yurt dışında gerçekleştirdiğimiz Teknofest Azerbaycan'dayız. Bugün iki gün, ikinci gün. Yani çok heyecanlıyız. Teknofest, ben her zaman söylüyorum, biz birçok etkinliğe katılıyoruz. Yurt dışına fuarlara gidiyoruz. İşte Türkiye'de aktiviteler oluyor ama bunlar arasında bizi en fazla heyecanlandıran Teknofest. Azerbaycan Teknofest'inde de dün özellikle umduğumuzdan çok daha fazla talep vardı. Özellikle minikler bizlerle gemi tasarımlarını paylaştılar. İnanılmaz fikirler var, çok başarılı görüşleri var, alternatifleri var. Bizim de vizyonumuzu açıyorlar açıkçası. S T M olarak en büyük amacımız Azerbaycanlı kardeşlerimize de hem Türkiye savunma sanayinin geldiği yerleri gösterebilmek, hem de bir şekilde onlarda da biraz merak uyandırmak, kendilerine güvenlerini sağlamak ve ileride inşallah onlarla beraber de çok daha başarılı projelere imza atmak. Tabii ki bazı ürünlerimizi de getirdik buraya. İşte taktik mini sistemlerimiz, askeri deniz çözümlerimizden de bahsediyoruz ama dediğim gibi esas motivasyonumuz onlarla beraber keyifli zaman geçirmek ve bir şekilde de olsa yani Türkiye savunma sanayi geldiği yeri onlara gösterip onların da merakını uyandırabilmek diyebilirim.
Buradaki coşku e, inanılmaz derecede. E, Teknofest'in tabii Türkiye'nin dışına çıkması ve bizim kardeş coğrafyamız olan bir millet iki devlet dediğimiz Azerbaycan'da e, yer alıyor olması bizim için de büyük gurur kaynağı. Ve bu organizasyonu düzenleyen Cumhurbaşkanlarımızın liderliğinde Sanayi Bakanlığı, T üç Vakfı ve tüm katılımcı e, taraflara teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Bu sene Teknofest etkinliğine katılmak için Azerbaycan'dayız. üç dört yıldır ülkemizde yapılan Teknofest'i şirketimizin de büyük bir katılımıyla da burada gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Gerek yurt içindeki katılımlarımızda gerekse buradaki katılımlarımızda ağırlıklı katılımcı profili olarak aslında geleceğin insan kaynağına yatırım yapma anlamında çocuklarımızın, gençlerimizin burada olmasını çok önemsiyoruz. Teknolojiyi üreten, geliştiren nesiller yetiştirmek ve ülkelerimizi daha ileri noktaya götürme noktasındaki nesillerin bu tip organizasyonlarda atılacağına inanıyoruz.